Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün kırmızı ceketli Rico kostümünü alacağım. Kostümü bedavaya almanız için ücretsiz 2500 mücevher videomu izlemeyi unutmayın. Fazla uzatmayalım, like atıp abone olduysanız hadi videoya geçelim.
Sabad, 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 Sabad.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Açıklama kısmında kulüp bilgilerim var. Kulübe gelmeyi unutmayın. Kanalımdaki diğer videolara da bakabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.